Akyol Parkı'nda devam ediyor. Şu an yanımızda Eğitim Sen Muğla Şube Başkanı Nilüfer Enginsu var. Ee, Sayın Enginsu, bir Mayıs'ta alanlardasınız. Bugüne dair değerlendirmeleriniz e, nelerdir?
Bugün her zaman olduğu gibi coşkuyla kutlamaya çalışıyoruz. Tabii ki olmayı istediğimiz farklı alanlar var. Buralar için de zorlamaya devam edeceğiz. Çok zorlu bir süreçten geçiyoruz. İtirazlarımızı da yükselteceğimiz bir bayram bu bayram. Çünkü biliyorsunuz eğitimciler olarak özellikle çocuklarımızın üzerinde dinci gerici bir yapılanma söz konusu. Son müfredat özellikle inceleme, inceleyemeyelim diye o kadar kısa, kısıtlı bir zamana sıkıştırıldı ki ve incelediğimizde bakıyoruz e, felsefe gibi düşünmeye yönelik bir ders altmış sayfalık bir e, alana sıkıştırılmışken din e, ve ona e, istinaden pek çok alan beş yüz sayfalık bir alanı kapsıyor. Biz bunlara itirazımızı da çocuklarımıza bilimsel, laik, demokratik bir eğitim bırakabilmek için itirazlarımızı yükseltmek için de alanlardayız ve mücadelemizi sürdüreceğiz.
Ee, teşekkürler. Ee, ayrıca e, mülakat e, sistemiyle ilgili, atamalarla ilgili de bir e, problem var. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
Tabii ki seçim öncesi e, kandırmaca diyelim, e, mülakatların kaldırılacağı söylendi ama hala kayırmacı, e, taraf tutucu, yandaş e, atamalar yapabilmek için mülakatlar devam ediyor. Hem e, yeni öğretmenlerin atamasında hem de idarecilerin atamasında mülakatlar devam ediyor. Kayırmacı yöntemler devam ediyor. Liyakatsiz atamaları görebiliyoruz maalesef. Üniversitemizde de görüyoruz. Ensar Vakfı ile ilişkilenmiş, daha önce şube başkanlığını yapmış kişilerin çocuklarımıza emanet edeceğimiz öğretmenleri yetiştiren eğitim fakültesine dekan olarak atandığını görüyoruz. Tabii ki bu alandan o kadar çok sesimizi yükselteceğimiz, itiraz edeceğimiz şey var ki bugün bakalım bunların hangisine daha çok sesimiz çıkacak.
Teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.